Hürrem Sultan yaptırdı bunu. Sesinizi çıkarın. Hakkınızı arayın. Kendisi para içinde yüzüyor, bizim ekmeğimize göz dikiyor. Yazıklar olsun. Yuh!
Kızlar yapmayın, etmeyin. Bu yol yol değil. Yanlış yapıyorsunuz. Vallahi bu işin sonu hayırlı değil.
Karışma ağam. Hakkımızı aramak ne vakittir suç oldu?
Vah.
Hakkımızı alacağız.
Nereye daye?
Sultanım, bunlara hadlerini bildireceğim. Zıvanadan çıktılar iyice.
Bırak daye. Dilediklerince bağırsınlar.
Kızlar! Kesin sesinizi! Susun!
Ay susmuyorlar.
Kızlar susun dedim! Susun, sultanımız burada!
Yazık günah değil mi ha? Ne istedin bizden? Niye kestin paramızı?
Seni var ya vallahi falakaya yatırırım seni, biliyorsun değil mi?
Paramızı istiyoruz biz. Yoksa yıkarız burayı.
Susun! Susun ve dinleyin!
Bağırarak çözülmez meseleler. Niye paranızı keseyim? Ben sadece herkese eşit dağıtılmasını istedim.
Yalan. Yalan söylüyor.
Evet, yalan söylüyor.
Paramızı verin. Paramızı istiyoruz biz. Düğünlere para saçıyorsunuz, bize gelince mi yok?
Kızlar yapmayın.
Hakkımızı alacağız.
Vurmayın.
Daha yeni başlıyoruz Hürrem Hatun. Yönetmek istediğin harem senin mezarın olacak.
Ağalar, derhal bu rezalete bir son verin. Her kim susup oturmaz ise götürün zindana atın.